Çok teşekkürler.
Tebrikler İlkay.
Sağ olun.
Evet, kimle başlayalım? Ben Armağan'cığım senle başlayalım.
Ben İlkay'ın şarkı söylemesini seviyorum.
Evet.
Çok da güzel söylüyor. Ama hep aynı tarz şarkı söylediği için bana hep aynı şarkıyı söylüyormuş gibi duygu geliyor. Siz birkaç haftadır, 4 haftadır hep galiba Orhan abinin bestelerini söylüyorsunuz.
Yok, ilk hafta Orhan abinin şarkısını söyledim. Ondan sonra Kibariye'nin seslendirdiği bir şarkıyı söyledim. Daha sonra Mine Koşan'ın.
Ya işte hep böyle şey, sanki sen hep aynı şarkıyı söylüyormuşsun gibi bir duygu geliyor bana.
Geçen hafta sanat müziği.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Saçlar senin saçların mı?
<laughs> İlave var.
Şimdi bak sen minicik, böyle minyon bir bayansın. O kafanı yaptırmışım bonus kafa. Bir sahnede gözüküyor bir yürüyen kafa. Yani zaten ufacıksın. O kafan böyle bu kadar. Hiç ya çıkmadan bir aynaya bakma. Hani bakıp da dedin mi ki bu olmadı yani. Sadece ben kafadan ibaret bir kadın haline geldim.
Vallahi Kırık Tarak Ali'den özellikle ben istedim.
Çok beğendim. Neyi?
O saça.
Niye?
Ben böyle çok saç seviyorum.
Armağancığım kadınlarda var, hanımefendilerin hepsinde var hemen hemen bu.
Ne?
Saç şey ne o?
Ekletiyorlar.
Kanyak, ne, kaynak.
Postiş. Kaynak.
Kaynak mıdır nedir?
<coughs> Ama belli zaten böyle sen ruhun süslü.
Çok. Çok süslüyüm.
Belli. Bir de hani maşallah dekolte de yerinde. Bir tek elbisenin üstü biraz bol gelmiş. Sen kolunu kaldırdıkça bu kısım biraz fenalaştı.
<laughs>
Yani Allah'tan yandan çekmiyorlar. Yandan çekseler aman.
Peki Armağan'cığım, teşekkür ederim. İbrahim Bey'in mikrofonu elinde. Ne diyeceksiniz İbrahim Bey?
Yani o kadar güzel nameler yaptı ki bizi tav etti kendine. Yani beni şahsen.
Çok teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Okumana zerre-i miskal kadar bir cümle konduramam. Bak.
Misfak.
10 miskal. Zerre-i miskal olmaz.
Misfak.
Zerre-i miskal.
Zerre-i misfak.
Ne?
Zerre-i misfak.
Nine efendim, nine. Zerre-i miskal.
Hayır.
Peki zerre, o zaman zerre-i miskalı tarif edebilir misiniz?
Zerre-i misfak. Yanlış öğretmişler. Zerre-i misfak. Zerre kadar yani orada kullanılan efendim kullanmak istedi, kullanamadı da. Şimdi
Bülent Hanım, ben bir şey sordum. Zerre-i miskalin ne olduğunu anlatır mısın?
zerre-i misfak.
Mispak mı?
Evet.
Misvak dediniz değil mi? V harfiyle. Şimdi Armağan zaten
Bu tartışma konusu olabilir. Zerre-i miskal nedir biliyor musunuz?
Osmanlıca, Türkçe burada şey var, sözlük var. Şimdi Armağan bakıyor.
Bülent Hanım sizin dediğiniz ne? Zerre-i misfak.
Misfak.
Misfak mı, pak mı?
M.
Mis?
V.
Misfak.
Manisa.
Manisa'nın mesi.
Ortadaki harf ne? Van'ın V'si.
Boş verin ortasını, sonunu, <laughs> içini, dışını Allah aşkınıza. Neyse bu yani zerre kadar hatasız demek isteyecekti herhalde.
Öyle demek isteyecekti.
Ama diyemediniz. <laughs>
Şimdi bir karanlık odada içeriye bir ışık sızar. O ışığın
Yüzmeleri.
şeyinde, süzmelerinde zerrecikler vardır.
Evet.
Do you understand?
Yes.
Zerre-i miskal odur. O ışık gittiği zaman gözle görülmez. Sadece o ışığın tozcuk diyeyim, toz diyeyim işte öyle.
Evet.
Çabuk bul sen de.
Yok.
Rezil olacağız.
Ne sizin dediğiniz var ne Bülent Hanım'ın dediği var.
Miskali bul be, zerre-i miskal.
Vallahi. İkisi de yok. Buyurun, siz biliyorsunuz galiba.
Nereden getireyim huysuz virjini?
Değil mi? Ah.
Urfaca.
Urfaca.
Zerre-i miskal Urfaca mı?
Ama sizin mikrofonunuz yok. Dur teyze dur bir dakika.
Diyor ki teyze, pencereden güneş diyor geliyor diyor. Anlatıyor şimdi.
Dur teyze bir dakika.
Urfa dilinden Urfalılar anlar.
Ve miskalı zerre ne demek? Bu pencereden olsun bir de ufak ufak bir toz var uçar. Onun gibi miskalı zerre kadar, zerre odur.
Bu ne bu, ben hiçbir şey...
İbrahim Bey, bu zerre-i miskal Urfa dışında bir yerde bulunmuyor mu? Bir tek Urfa'da mı var? Var diyorlar peki. Ha, sizin mikrofon, ben yanınıza geleyim peki.
Ben geldim bir dakika dur.
Yetişeyim daha ne? Bunu çoğu, yani herkes bilir de hemen hemen kullanmazlar. Ben de öyle babadan kalma, öyle aklımda kalmış ama yanlış söyleyebilirim, doğru bilmiyorum ama konu doğrudur da cümle belki yanlıştır. Zerre miskal kadar sana toz konduramam, onu bilesin.
Çok teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Bir de biz Bülent Hanım'a da şöyle şey yaptım. Ebru Hanım'la da göz göze geldim. Yaptığın nameler bana göre hiçbir şarkıcıda olmayan usluptu o yerleştirdiğin bir iki figür yaptın orada. 10 numara. 10.
Çok teşekkür ederim.
Bir de şarkıyı da güzel çalışmışsın zaten, şarkıya edeceğimiz bir laf yok. Bu kimin de Ahmet neydi?
<laughs>
Orhan Baba'nın şarkısı bu.
Bir alkış Orhan Gencebay'a bu güzel beste için.
Çok güzel, çok güzel. Halen zerre-i miskale arıyor. Ara bulursun. Ara.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun Orhan Bey, buyurun.
Şimdi şu anda tabii bunların hepsi Osmanlıca.
Evet. Evet.
Osmanlı lehçesinin içerisinde olan ifadeler.
Onu açıkladılar.
Evet.
Yok şöyle ki burada konu sanıyorum mıskalla misvak konu ediliyor. Bunların Osmanlı lehçesi içerisindeki ifadeler olduğunu söyleyelim. Osmanlıca üç dilden oluşur. Birisi Arapçadır, biri Farsçadır, biri Türkçedir.
Evet.
Kendine has bir yazısı da vardır. O eski Türkçe Arap harfleriyle yazılır ama yine bunu anlamını yine Osmanlıcayı bilen okur.
Evet.
Osmanlı İmparatorluğu'nda geliştirilen bir yazı türüdür ve bir lehçedir. Selçuklulardan itibaren süregelir. Tabii biz bütün terimleri bilemeyiz. Ama benim aklımda kaldığı kadarıyla mıskal bir ölçü birimi gibi kullanılır.
Ya misfak değil, mismak değil.
Zerre-i mıskal ve misvak da benim bildiğim bir zamanlar diş fırçası yoktu.
Diş fırçası.
Onun yerine Peygamberimiz kömür tozuyla dişlerini silermiş ve bir fırça gibi bir şeyle.
Evet, evet, evet.
İşte konu misvakta ona deniyordu. Ya benim bildiğim aklımda kalan.
Şimdi
Tabii bunları biz artık bu terimleri Türkçemize intikal ettirmişiz. Fakat yine de bu terimler hala tapuda, hem tapuda hem hukukta bol bol kullanılıyor. Buralardan bir türlü Türkçe'ye intikal ettiremedik. Hatta şu anda güncel olan Ermeni olayları dahi soykırım var mı yok mu gibi ifadeleri ancak bizim tarihimizden öğrenebileceğiz. O da nereden? İşte 1895'lerden 15'e kadar, hatta 75'lerden ve Osmanlıca yazılmış. Bunu anlamak için Osmanlıcayı bilmek gerekiyor. Şimdi tüm Osmanlı terimlerini bilmediğimiz için yanlış şeyler söyleyebiliriz.
Evet, doğru.
Bunu söylemek istedim.
Çok teşekkürler. Yukarıdan bana haber geldi. Zerre-i miskal sözlükte varmış. Leke tutmaz anlamında kullanılıyormuş mesela.
Leke tutmaz değil ya.
Benimki neymiş?
Vallahi öyledir. Onu daha bak.
Benimki doğrusu.
Sizinki.
Benimki doğrusu.
Bana bak.
<laughs>
Allah. Siz de bilmiyorsunuz, ben de bilmiyorum.
Ay hadi sen sus.
Peki. Zerre-i miskal kadar beklemeden hemen.
Bir saniye efendim, bir saniye.
Ölçü birimidir diyorlar misvak için hanımefendi.
Efendim.
İnci tar...
Misbah değil diyor bak.
Hangisi?
Miskal mi?
Misvak, miskal mi?
Mikrofon çek.
Efendim?
Mikrofon çek.
Hanımefendi böyle alalım
Miskal midir?
Mikrofon.
sizi.
Hayır hayır.
Efendim benim bildiğim kadarıyla miskal bir ölçü birimidir Orhan Bey'in dediği gibi inci tartılır.
Peki başka ne değil dediniz?
Misfak değil.
Ama yerel ağızda olabilir.
Yerel de değil bu Osmanlıca'da, Arapça'da miskal bir ölçü birimidir.
Şimdi ben bakıyorum.
Güzel Türkiye'miz, Güzel Türkçemiz adlı programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Bence de. Hoş geldiniz.
Ebru Hanım, yorumlarınızı alalım.
Şunu da ilave edeyim, özür dilerim. Ben hanımefendiye katılıyorum, zaten onu ifade etmiştim.
Buyurun.
Yani gerçekten bunları bize intikal ettirmemiz lazım, anlaşılmıyor. Güzel sanatlarda Farsça hakimdir. Devlet lisanında Arapça hakimdir.
Bakınız miskat.
Osmanlı lehçesinde.
Peki.
Miskat dediniz değil mi?
Zerre-i miskal.
Leyle.
Miskal.
Miskal.
Miskal. Hanımefendi, zat halinizle dinleyiniz. Miskal, cilalayan, parlatan alet, ince, zarif bir hatip. Bakın, miska ölçü birimi demiyor burada. Hanımefendi, ben burada lügatlar, Osmanlıca lügatından okuyorum. Lütfen yani.
Siz edebiyat öğretmeni misiniz? İngilizce öğretmeni.
Siz İngilizce bilirsiniz, Osmanlıca bilmezsiniz.
İngilizce öğretmeni.
Onun için ayrıyeten zat halinize saygısızlık etmek istemem. Ben de efendim kendimi tartmak adına Osmanlı'dan Türkçe'ye olan lügat önümde efendim. Miskal buyurunuz burada yazıyor. Gel sen de bak, gözlüğünü tak.
Yok, ben öyle görüyorum.
Ya çok çok gençsin maşallah. Her yerde atıp tutuyorsun.
Ben hiç atmam.
50 50 yalancısın be.
Aynıyız. Ben hayır.
Sen kaç yaşındasın?
Ben 52 doğumluyum.
Ha, o zaman niye etrafta?
Hanımefendi siz
Ben 52'liyim olabilir. Ben senden gencim deniyor.
nasıl olabilir bir şey?
Aa.
<laughs>
Son tahlilde nerede kaldık?
Peki. Son miskalde kalmıştık ama onu
Miskalde kalmıştı.
Miskal, tekrar okuyorum.
açıkladık. Evet.
Miskal. Bak o cilalayan, parlatan alet.
Yani miskal doğru değil mi?
Miskal.
Miskal doğru.
Hayır değil.
Peki.
Zerre-i miskal doğru değil mi?
Neyi parlattırıyorsun?
İlerleyen dakikalarda yine bakacağız. Armağancığım gitme. Kaç verdin Armağan?
Nereye gidiyorsun ya?
9.
9 verdi Armağan Çağlayan. İbrahim Bey çok beğendiğini söylemişti zaten. Bülent Hanım, siz ne diyorsunuz?
Güzel okudu ama çok fazla abartılar vardı.
Evet.
Fakat lezzetliydi.
Bülent Hanım, saçları nasıl buldunuz?
Şimdi ben ona laf söylerken sen benimkiler de böyle pavyon artisti gibi bugün hiç
Ama estağfurullah.
Estağfurullah.
güzel olmadı.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Yetişemedim. Topuz taratacaktım. Toplattıramadım. Bunlar bir yellim yelalim. Mahallevari kaldı. Özür diliyorum, affedersiniz.
Estağfurullah, estağfurullah.
Pek bir çirkin böyle ama bu hafta da böyle olsun.
Estağfurullah.
Çok güzelsiniz ayrıca.
Onun için ona laf söyleyemiyorum. Ama ben güzel yani.
Yüzü küçük, çift kafa gibi görünüyor.
Evet, onu söylüyorum.
Sahnede işte <laughs> biraz vücudu küçük olduğu için aslında doğru söylüyor da baş büyük kaldı. Efendim ama müzikalitesi icabı güzel okudu. Hep arabesk, hep arabesk olmaz. Gırtlağın o. Biraz da Alaturka'da oku.
Geçen hafta okudum efendim.
Ne okumuştun?
Hastayım yaşıyorum okumuştum.
Hastayım yaşıyorum. İyi Hrant'ın evet.
Çok teşekkürler Orhan Bey.
Çok nüans yapıyor, çok güzel yapıyor. Bazen acaba detone mi oldu diyoruz. Hayır. Farklı nüanslar yapıyor. Alışmadığımız nüanslar yapıyor. Burada da yine onu gösterdim. Ve tabii ki o bizim istediğimiz nüansları gerçekten yapmış olsa her zaman bizden 10 alırız şüphesiz de. Böyle de bir hakimiyeti var. Fazla hakim, çok fazla hakim. Sesinde gerçekten o nüansları yerine oturttuğu zaman çok lezzetli olduğu da bir gerçek kesin. Öyle bir yapısı var. Ama kontrol altına sokması lazım kendisini diye düşünüyoruz aşırılıktan dolayı. Evet.
Peki, çok teşekkürler Orhan Bey.
Kaç?
Efendim özür dilerim, özür dilerim.
Kaç veriyor Orhan abi?
Az önce hanımefendi bana denyo dedi, yanlış anlaşılmasın, deli demektir o.
Buyurun İbrahim Bey. <laughs>
Ya biz kendi aramızda öyle. <laughs>
Delinin kibarcası.
Evet.
Yani.
Osmanlıca mı?
Yok değil, hayır.
<laughs> Romanikaca, evet.
Bu Romanikaca.
Romanca bu, Romanca.
<laughs> Buyurun Ebru Hanım.
İbrahim Tatlıses bir şey söyledi. Dedi ki şu anda dedi sahnelerde ya da camiada olan birçok insandan çok daha güzel namelerin var dedi. Doğru söyledi. Aslan gibi, kaya gibi sesin var senin.
Çok teşekkür ederim.
Yürü, önün açık olsun.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
9 Ebru Gündeş'ten, 9 Armağan Çağlayan'dan gelmişti. 9 Orhan Gencebay'dan. Bakalım Bülent Hanım kaç verecek?
9.
9 da Bülent Ersoy'dan geldi.
Bir dakika. Gitme. Ne anladın şimdi? Misvak mı? Ne demekmiş misvak? Dinliyorsun demin devam et.
Misvak değil. Miskal, değil mi?
Ha.
O da değil esasında galiba ama.
O da mı değil?
Ne
Ya o dört.
Miskal.
anladın?
Zerre-i miskal siz daha evvel Popstar'da yine kullanmıştınız, hatırlıyorum.
Hani süsleyen, cilalayan, parlatan.
Evet.
Hani.
Tamam, çok güzel söyledin.
Uydur uydur söyle.
O değil mi?
36 puan aldın. Aday numarasını hatırlat.
114.
114 İlkay'ın aday numarası.